Evet kardeşim, yine karda kayacağız mı?
Aynen kardeşim, yılbaşına özel videolarımız <laughs> devam ediyor.
Evet, yılbaşı serisi devam ediyor. Hamburger parkurundayız.
Ben sana ben sana dedim ki video öncesinde Zentornal Allah'ın şabala o ne öyle?
Zentorno mu? Sen Zentorno...
Allah'ın şabala ya.
Aaaa!
Oha, ileride Sünger Bob var lan.
Aa, Sünger Bob.
Sünger Bob karedon, Sünger Bob karedon.
Pardon. Çok iyi biraderim. Sen, sen bir dur kanka. Sen şöyle bir kenara geç. <laughs>
Ağzına tüküreyim. Allah senin cızıbını verme. Aşağı düştüm. Andom.
Düştün mü?
Oğlum.
Aa, Sünger Bob.
Sana sana
Gel gel, buradan daha güzel gözüküyor. Bekliyorum, gel hadi.
sana şimdi ben ne diyeyim?
Gel gel.
Kızsam kızarım, bağırsam bağır. Ben gidiyorum, oynamıyorum.
Neredesin? Neredesin oğlum? Seni bekliyorum, gel.
Lan oğlum rampa arabayla gelme. Rampa arabayla gelme.
Aa, ben düştüm mü? Ha <laughs> Hain tuzağıma kendim düştüm.
<laughs>
<laughs> Neredesin biraderim, gel.
Anlam kardeşim, geliyorum.
Gel <laughs> gel.
Vu tu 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 pat. Egzoz patlattım.
Oğlum Sünger Bob'a bak, Sünger Bob'a bak.
Oğlum çok iyi lan. Çok üzülüyorum ya.
Mük mük.
Evet. Ben ne dedim daha yeni?
Gel.
Oğlum benim araba sapıttı, lastiği patladı, sola gitti.
Aşağı uçtu. <laughs> Nasıl oldu o iş?
Sana yemin ediyorum araba baktım sola gidiyor.
Ayda.
Ana.
Hadi gel beni uçur, geliyorum.
Hadi gel beni sar beni gönlüne gönlüme.
Geliyorum sana doğru.
Hadi ölümüne.
Hadi uçur beni, gel.
Geliyorum sana doğru.
Oo, bana bak, bana bak, bana bak.
<laughs>
<laughs> Ama aşağı düşmedim.
Çok güzel uçtun lan.
Abo, düşmedim lan.
Ben aşağı düştüm.
<laughs>
Bak düşün, ben o kadar hızlı geçtim ki ben aşağı düştüm.
Hadi canım.
Oğlum bekle de birlikte yarışak. Ben hiç zevk almıyorum ki böyle kaza yapmadan.
Tamam gel, beraberiz işte. Gel uçur beni, tekrar başa gitsin. Neredesin?
Bak kanki ben arabayı bıraktım.
Nasıl?
Bıraktım.
Niye?
Kanki hep rampa arabayla mı oynayayım? Benim alnımda enayi mi yazıyor? Sen bir tane fotoğraf al bakayım şu Sünger Bob'la.
Hayda. Alacağım kanka, sen gel de.
Hop şöyle ben çıkırın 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 ben aldım.
Bu niye ateş etmiyor kanka ya?
Kanka o itfaiye ama neyse sen bilirsin.
Pa- pardon. <laughs> Ateş etmiyor, su sıkmıyor.
<laughs>
Ha?
Harbi niye sıkmıyor?
Hayda.
Turkcell çekmiyor.
Turkcell çekmiyor, gel.
Ses sıkıyor musun? Yok sıkamıyorsun.
Yo sık. Sen?
Ben de sıkamıyorum. Kapatmışlar kanki.
Yapma ya. Öf.
Vallahi. Haydi.
<laughs>
Dekartonu. Hadi. Yapamayacağım mı sanıyor? Az bir frenlememe bakar. Neyse hadi düşürmeyin, bu kadar geldin. <laughs> Kıyamadım sana. Bu ne ne?
Evet.
Oğlum arabaları da beş dakika gecikmeli görüyoruz.
Oo. Evet ya, mükemmel ama.
<laughs>
<laughs> Oğlum baksana nasıl kayıyor araba. Bu çok ono.
Evet. Burger Shot yazıyor üstünde. Araba çok iyi lan.
Harika. Gitmiyor mu seninki?
Yok.
Oğlum çarpınca da sapıtıyor araba.
<laughs> Hop.
Gel gel.
Kardeşim, arkana geçmek benim amacımdı. Hadi bakayım.
Ee, vay üçkağıtçı Carlos.
Teşekkür ederim bebeğim.
Ama bebeğim yetişemezsin ki bana. Bakayım.
Bence çok büyük konuşma.
Aha, yeni arabayı aldım oğlum ben.
Aldın mı? Bana pek almış gibi gözükmedin de.
Oh! Oğlum <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Yapma ya, checkpoint alamadım. Allah'ım çıldıracağım.
<laughs>
Lan abi gittik, nerede düştük ya. Sana, sana bakacağım diye.
Andom. Sen nasıl bir andomsun ya?
Anladım da sensin. Geleceğim vallahi döveceğim seni ha. Çakal ya.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi arkadaş?
Hadi kardeş. Bak bak beni görüyor mu kardeş? Haydi bakayım.
O ne?
Bak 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 bak. Arabam nasıl ön kaldırıyor. Aşağı düştü.
<laughs> İyi düştün ha.
Evet.
O bir dakika, nasıl ön kaldırıyorsun onunla?
Kanki sende var mı bilmiyorum. Gel bir şuraya.
Hangi tuş?
Kanki Space'le gaz tuşuna aynı anda basacağım.
Ha var var bak.
Sonra araba böyle kalkıyor.
Ha bak.
Space bırakınca.
Kalkıyor bak bak.
Bakayım. O mu kalkıyor kanki?
Çok iyi.
Al.
Sen nasıl yaptın onu?
Kanki benim arabam özel. Özel arabamı verdi benim garajdaki.
Abi çok iyi ya.
Bir de bu araba var ya, tam drift arabası. Kayıyor şu an araba deli gibi.
Mük mük. Vallahi mükmüş bu arabalar.
Kanki araba mük de benimki drift arabası işte, sorun o. Ben yanlaya yanlaya gidiyorum.
Ha.
Beni görüyor musun?
<laughs>
Ah! Eyvallah kanks, aşağı düşüyordum ha. Hadi sar beni gönlüne, ömrüne, ölümüne.
Sarayım seni ömrüme, dur. <laughs> Gel. <laughs>
Yok ya. Allah Allah.
Haydi.
Haydi gidelim, haydi haydi.
Gidelim. Oğlum bu dönmüyor ki bu. Şuna bak, olduğu yerde drift atıyor anca.
<laughs>
Hadi gel.
Oğlum gitmiyor araba, gitmiyor.
Oh toparladım yemin ederim.
Heh. Oh be.
Gel.
Geliyorum baba.
Gel baba.
Bekliyorum seni, gel.
Ama rampa araba da güzelmiş ha.
Kanki çok güzel. Ben hala G T A'nın orijinalini de almadım biliyor musun? Param yok diye fakirik.
E bedava verdi oğlum.
üç milyon lira.
Şey bedava vermişti.
Ne?
E, nam nam nam. Epic Games bir ara beleş vermişti. Oradan da aldın ya.
Yok kanki bana rampa ara, benim oyunum ger- orijinal ya.
Ha sen, sen şey diyorsun, anladım canım.
Rockstar'dan aldım ya.
G T A'da şey yok.
Sen ne anladın?
Steam'de yok mu senin oyun?
<laughs> Yok kanki benim Rockstar'da var sadece.
Yapma be. Aga be.
Vallahi. Vallahi. Arkadaşlar işte fakirlikten ağzımız kokuyor videolar.
Niye? Olmuyor mu Rockstar olunca ne oluyor?
Kanki Rockstar oyunun kendi şeyi. Orijinal.
E tamam, orijinali verir.
Bekle senle birlikte mi gitsek gayrı?
Gayrı mı? Ne gayrısı?
Sen ayrı trende, ben ayrı karda.
Of.
Yollar aşkımızdan gölge düşürdü.
Sesin. Of. Çok şşş.
Hasret gelmiştim sonbaharda.
Hayatımda duyduğum en güzel sese sahipsin kanka.
Yollar aşkımızdan gölge düşürdü.
O ne lan? Ha.
Kanki bekle de bak, bekle bekle gitme, arabanın üstünü açıp öyle gidelim karda.
Nasıl açılıyor?
Kanki neredesin? Gel yanıma gel yanıma oğlum, bir gitme bir gitme.
Gel gel gel. Dur, durmuyor bacanak, durmuyor. Araba dursa gel.
Sen bekle oraya. Kanki şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Açıldı.
Dur hangi
<laughs>
Oğlum açmadın, düzgünce aç öyle git.
Al bekle, geliyorum.
Allah'ın şabala.
<laughs>
Öyle mi gidilir?
Bir dakika dur. Dur.
Kanki komple açılacak öyle hareket edeceksin.
Tamam. Bekliyoruz. Açtın mı sen?
Ben açtım, bekliyorum seni.
Bekle, geliyorum baba. Ama
Ben yiyorum seni gel.
arabamız kar olacak kardeş.
Bir şey olmaz bir şey olmaz. Kar yağmıyor ki.
Abi çok iyi ya.
Evet evet. Teşekkür ederim baby.
Rica ederim baby'si.
Baby şap tut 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 baby.
Baby shark.
Oğlum bu ne, ben durup durup şarkılara giriyorum.
Evet kankacığım, sen bugün kaset yapalım sana biz ya. Albüm çıkartalım sana.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Vallahi billahi. Tolga Tilki yapalım senin adını.
<laughs>
Ya da Tolga Çakal. <laughs>
Çaldığın o mikrofonu yerine koy lütfen. Lütfen lütfen su bardağı olsun lütfen.
Haydi. Haydi.
Bekleme. Geliyorum.
Haydi geliyor musun babacım? Kaça?
Geliyorum kardeş.
Kardeş kaç araba kaldı?
Kaç araba kaldı? beş, yedi, altı.
Yapma ya.
Biri kamyon.
Oo. Bayağı varmış kankası.
Evet. Allah'a emanet kardeş.
Ben direkt uçuyorum.
Ben de düştüm.
Ben direkt uçuyorum kanka.
Ben de düştüm.
Af yok. İyi. Bu rampa rampa.
Ama bekle.
Ama sen arkadan beni çarpıp düşürmeyi planlıyorsun.
Yok oğlum bununla düşürülmüyor ki. Bunu hiç kullanmadın mı sen?
Ya bırak, bırak beni yeme şimdi kardeş.
Allah'ın şabala. Ya oğlum ben hiç zevk almadım. Bir kapsaydık.
Gel gel.
Allah'ım inşallah giderken ayağının tekeri kopar da. Ayağının tekeri.
Ayağımın tekeri ne lan?
O nasıl bir şey oluyor?
Bilmiyorum ki.
Haydi.
Al işte bana gitti gene şeyden arabayı verdi. Drag arabasını.
Aman. Kayaklı araba.
Ne?
Şey kayaklı diyorum. Neydi?
Şaha kalkan araba.
Aşağı kalkan. Ha tamam. Haydi gel kankacım.
Evet.
Kaç tur kaldı?
Geliyorum kardeşim.
Kaç tur kaldı kardeş?
Vallahi bilmiyorum ki.
Allah Allah cezasını verecek senin. Yapma oğlum.
<laughs>
Yapma, Allah cezanı versin seni. Lan oğlum niye vurdun orada bana? Ya öf.
Abi çok iyi ya. <laughs>
Allah cezanı verecek senin. Ta beni nereye fırlattı? En başa geri attı ya. Vay arkadaşım ya.
Ay kardeşim benim ya. Üzülme üzülme. Sen de geçersin.
Çok üçkağıtçısın kanka.
<laughs> Lan araba nereye gidiyor?
Ah güzel, geçmiş olsun. <laughs>
Allah'ım. Çok güzel uçurdum ama seni var ya. Bu uçurmamın hatırına bir videoya on bin like gelir herhalde.
Evet arkadaşlar, bir on bin like atarsınız herhalde.
Evet atın gayrı. Aha.
Ah!
<laughs>
Allah cezanı versin senin. No meses. Yapmasana oğlum.
Hadi gel hadi gel, bekliyorum. Tam çok oyalandık.
Abi niye rampa araba yok ki? Şurada rampa araba olsaydı seni uçurdum ya, ne güzel. Rampa araba testi yapardık ne güzel ya.
<laughs> Vallahi. Neyse ben arabama biraz puan atayım.
Hadi bakayım.
Arabamın önü çok dağılmış gitmiyor.
Geldim.
Ay çok iyiydi ya. <laughs> Yavaşlı gel yavaşlı gel. Bak hala kaçırıyor.
Oğlum sen <laughs> kaşınıyorsun, ben ne yapayım? Haydi bakayım.
<laughs>
Sörf tahtalarını aldık. Gidiyoruz.
Hadi gel gidiyoruz.
Oğlum çok kayıyor, bu ne?
Kanki bu arada bu sahil güvenlik yazıyor üstünde.
Abi ha doğru. Can kurtaran yazıyor. Ne sahili oğlum?
Evet. Kanki E'ye iki kere bas. Üstteki sirenler yanıyor.
Aa. Güzel. Nice. Nice nice.
Ay. Hala o düşüşüm var ya, aklım almıyor ya.
Ne düşüşü? <laughs>
Senin uçuşun vardı ya.
Allah'ım ya. Ne verdi? Rampa mı?
Abi rampa araba vardı. Hayır ya.
Aa. Neredesin? Nereye gittin lan?
Hop. Arkandayım kardeş.
Vay.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Tofaş'ıma modifikasyon yapacağız arkadaşlar.
Tam çakal Carlos'sun sen ya.
<laughs> Tüh, arkadan vuramadım seni.
O ne lan? Kurt işareti var.
Oh!
Kanka.
Neyi? Bozkurt olacağız. Bozkurt.
Ne oldu? Aa, kurt adam olduk.
Ona? Kurt adam olduk. Ana Vol Wolverine. <laughs>
Wolverine değil oğlum ya. Kurt adam neydi?
Kanki Wolverine kurt adam.
Hayır lan oğlum, Wolverine ayrı bir hayvan da.
<laughs>
Ee, Wolf. Wolf neydi ya?
<laughs> Wolf Team mi kanki?
Yok, Wolfman miydi yine? Ne oluyor lan?
Oha!
Oğlum nasıl aldın onu?
Kanki ne yapıyorsun yavaş?
Allah!
Ani!
Oğlum dönmüyor.
Oğlum koca yatla gidiyoruz.
Nasıl çevirdin sen bunu?
Kanki sağa basılı tut.
Bekle beni. Aa gitmiyor, bekle bekle.
Tamam gel. Lan D'ye basıyorum diye F'ye basılı tutmuşum.
Abi dönmüyor bu, nasıl çevirdin sen bunu ya?
Kanki bu arada F'ye basılı tut istiyorsan şeyden başla, sıfırdan başla.
Bekle bekle. Abi dönmüyor ya.
Yo dönüyor.
Aa, bir dakika. Allah Allah, basıyorum basıyorum.
Lan oğlum ben D'ye basıyorum diye niye F'ye basıyor?
Abi gitmiyor bu.
Kanki yavaş gidiyor oğlum, çok büyük baksana.
Ha tamam, şimdi düzeldi. Hadi gel.
Oha korna sesini dinle be.
Hangi tuştu?
Duyuyor musun? E E.
Allah'ım.
Edirne'nin E'si.
Allah'ım bildiğim oyunu da unuttum ya.
<laughs> Beyni yandı.
Vallahi billahi. Oğlum bu buradan nasıl geçeceğiz?
Kanki o aradan geçilirdi bu arada.
Yemin et.
Vallahi.
Aha. Oğlum bu niye almadı bunu? Hayır hayır hayır.
Neyi?
Hayır bana sal. Hiç param yok. Abi ben gidiyorum.
<laughs> Harbi bu arada geçen geçen Kaya abinizin hesabına girdim arkadaşlar. Var ya, bu kadar rezalet bir şey olmaz. Fakirlikten ağız kokuyor dele o derece. iki bin lira parası kalmış.
Oğlum dönmüyor bu ya. <laughs> Lan neyse bitir bitir hadi.
Nasıl bir anda olsun ya.
Bitir bitir, lanet olsun bitir, ne yapayım dönmüyor. Bu balıkçı teknesi neymiş böyle arkadaş ya.
<laughs>
Hadi bitir kanka.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla.
Gel kıvrıla kıvrıla.
Evet birinci oldum arkadaşlar. Onun için bu videoya bir yirmi bin like atarsınız siz. Hadi bakalım.
Hadi.
Ne hadi?
Niye?
E, bitirdim oğlum.
Ha, bit Ha tamam. Niye gözük? Ben niye kaldım burada?
Kanki yirmi saniye sonra bitiyor ya bir de.
Hay Allah ya Rabbim ya. Dur ben bir de süreyim bari. Ne yapayım? Geriden geleyim de bari üç beş kuruş bir şey versin.
Yok kanki kazanamadın. Kaybettin. altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kaybetti.
dört, üç, iki, bir. Neyse kardeş.
Neyse yapacak bir şey yok kanki.
Olur olur. Hadi bakayım.
Evet hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Görüşürük. Bay bay.